Burasını özlemişim be. Burasını harbi özledim. Gel kasalım be bro. Özledin mi beni be bro? Özledin mi beni be bro? Oynayalım PlayStation'ı. Oynayalım Brawl Stars'ı. Sana karakter çık. Bro gerçekten de özlemişim. Gel kanka tablet getir. Gel Cihan'ın telefonunu getir. Kas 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 kas. Ben yokken bir çıkarmışsın. Ben yokken Amber gelmiş. Lanet olsun bu telefona. Lanet olsun bu telefona. Gel kanka biraz PlayStation oynayak. O, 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 oynayak. Seni özledim PlayStation oynamayı. İki haftadır. Üç oldu. Seni görmeyeli. Artık görüşmemiz lazım. Görüşmemiz lazım. Görüşmemiz lazım. Özledim be bro gerçekten seni. Ben, ben bir proyum. Sen neden değilsin bunu bilmiyorum.
Rap yapalım, rap rap yapalım. Seni özledim PlayStation oynamayı. Rap yapalım, rap rap yapalım. Seninle PlayStation oynamayı özledim. Brawl Stars'ın prosuyum. Kimse beni geçemez. Brawl Stars'ta proyum. Beni geçemezsin. Kemal uğraşma. Sen de Brawl Stars oynamayı özledim diye beni geçeceksin diye bir şey düşünmüyorum. Yok, yok. Seni geçmek istiyorum. Yok, yok. Zaten kupam önde. Yok, yok. Leon'un var diye bana hava atamazsın. Benim Amber'im var. Yok, yok. Dünya birincisiyim. Yok, yok. Dünya birincisiyim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Dünya birincisi. Rap yapalım, rap rap yapalım. Rap yapalım, rap rap yapalım. Rap yapalım, rap yapalım. Seninle özledim PlayStation oynamayı. Seninle özledim PlayStation oynamayı. Üç haftadır bir aydır görüşemiyoruz ve PlayStation oynayamıyoruz seninle.
Bro. Özledim. Ne yapmayı dersen.
Sesli konuş.
Seni Seni görmeyi özledim. Bu tatlış.
Sesli de konuş.
Bu tatlışı. Neden bana bakmıyor? Ey! Okulda görüşemiyoruz hoca, koronavirüs oldu. Lanet olsun. Neyse sana geldi. Uzaklaştık birbirimizden. Üç hafta ayrı kalmak ne demektir? Üç dakika ayrı kaldım. Bu bana yeterli ölecek süre. Seni görmem. Evet seni özledim. Rap çekiyoruz burada. İşimiz gücümüz yok. İş İşimiz gücümüz yok. Tek işimiz bu. Rap çekiyoruz. Rap çekiyoruz. Hadi rap yapalım. Geldir tableti. Oynayalım Brawl Stars'ı, kasalım karakteri. Hadi gel PlayStation'a aç. Parası al Ego Reis'i. Hadi yapalım maç. Brawl Stars'a iyiyimdir. Ben
Başlayalım. Başlayalım. Başlayalım, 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 başlayalım. Ben artık hazırım. Güçlüyüm, cesurum, yaparım. Güçlüyüm. Dedim mi, dedim mi? Güçlüyüm. Dediysem güçlüyüm. Yaparım, atlarım buradan işte şimdi atlayacağım. Bu arada Kemal, bu senin için. Brawl Stars oynuyor muyuz? Üç haftadır bize gelmiyorsun. Hatta bir ay oldu. Bir ay oldu. Bilmiyorum. Üç haftadır, üç haftadır, üç haftadır. Rap yapalım. Rap yapalım. Rap yapalım, rap rap yapalım. Evet. Rap yapalım. Rap yapalım. Annem rap yaparken geldi, bastı, bastı, rapimizi bastı, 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 rapimizi. Rapimizi. Futbol, topu göster, topu göster kameraman. Futbol oynayışımı görüyorsun değil mi? Çok iyi oynarım. Şimdi beni göster. Ben Brawl Stars'ın prosuyum. Dünya birincisiyim. Öyle, öyle mi değil mi? Öyle, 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 öyle.
öyle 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 öyle.
Sen hesabında dünya birincisiyim.